İş yeri sigortası genel anlamda gene iş yerinin başına gelebilecek büyük ve olası çok yüksek olan riskleri otomatik olarak teminata alıyor ve öneriyoruz zaten. Örneğin yangın riski iş yerlerine çok büyük bir risk. Yangın teminatı otomatik iş yerlerinde gelebiliyor. Deprem, gene deprem riskleri, deprem sonucu uğrayacağı zararlar, hırsızlık zararları, aynı şekilde su baskını, sel baskını gibi zararlar. Aynı konut sigortasında olduğu gibi iş yeri sigortasında da yangın sigortaları kapsamında işte terör, kötü niyetli hareketler gibi zararlar iş yerlerinde otomatik olarak verilen teminatlar. İşte dahili su, duman teminatı, hava taşıtları çarpması, kara taşıtları çarpması gibi teminatlar da vardır. Örneğin bir kamyon freni boşaldı, geldi iş yerinizden içeri girdi. İşte bu kara taşıtları çarpması teminatı otomatik ödenir. Bir uçağın bir parçası ya da helikopter bir şey düştü, iş yerinize zarar verdi. Olabilir mi? Olabilir. Bu tarz teminatları otomatik alıyor ama iş kolunuza göre de almanız gereken teminatlar var. İşte gene burada bir uzmanın sizi önemli bir yönlendirmesine ihtiyacınız var. Mesela bir restoran sahibisiniz ya da bir lokanta, bir kafe işletiyorsunuz. Yemekleri sergilediğiniz bir vitrin var. Biri çarptı, bu vitrini kırdı. Cam kırıkları bütün yemeklerinizin içine gitti. O yemek bir değerdir. Mesela bu teminatı alabildiğiniz bir riskinizdir. Bir küçük bir prim ödeyerek. Veyahut da üretim tesisiniz, fabrikasınız, makinalarınız var burada çalışan ve elektronik cihazlarınız var. Makine kırılması ve elektronik cihaz kırılması dediğimiz mühendislik sigortalarınız mutlaka satın almanız lazım. Çok da geniş teminatlıdır. Diyor ki ani ve beklenmedik diyor, her ne sebeple olursa olsun makine ve elektronik cihazlarınızın başına gelecek riskleri öder. Yani örneğin bir temizlikçi yerleri süpürürken <laughs> süpürgenin sapıyla makinenize vurdu ve kırdı, ödenir. Elektronik cihazda da aynı şekilde işte su baskını sonucu, yangın sonucu, deprem sonucu da makinalarınız, elektronik cihazlar zarar görebilir ki sanayi işletmelerinizde bunlar çok büyük değerlere ulaşabiliyor. Bunları sigortalayabilirsiniz. Yanınızda çalışanları sigortalayabilirsiniz. Örneğin çok sayıda çalışanınız var. Ferdi kaza sigortası dediğimiz yanınızda çalışanın ölmesi, sakatlanması sonucu başına gelebilecek riskleri sigortalayabildiğiniz gibi işveren olarak da sorumluluklarınız var. İşveren sorumluluk sigortası dediğimiz işçiden size karşı açılacak davalarda ödeyebileceğiniz poliçeler de var. Bunun dışında üçüncü şahıslara verdiğiniz zararları ödeme ile ilgili. Mesela Fabrikanızda yangın çıktı. Yandaki fabrikayı yaktınız veya yakındaki bir konuta sıçradı veya o sırada orada bulunan herhangi bir üçüncü şahsa bedeni zarar verdiniz, ölebilir, yaralanabilir. Yani çalıştığınız iş koluna göre iş yeri sigortalarında farklı teminatlar içerebilir veya o sırada iş yerinizin olduğu bölgeye göre de riskleriniz de farklılık gösterebilir. Sel baskını riskinin yüksek olduğu bir yerde bunu çok dikkatli alma gerekiyor. Burada uzman sizi mutlaka yönlendirecektir.